O Rauf outsmart etti direkt adamı ya.
Senin ben amına koyarım lan! Orospu çocuğu!
Abi çok iyiydi. Kanka içinde içinde. Öbür tarafta, öbür tarafta. Abi esnaf tekmesi attı ya bir de.
Allah çok güzel be. Aa, buraya indiler. Hayır ya. Kanka sakin mi olsana? Ne, dünyanın en hızlı üç kile mi bu? Ne bu?
Pozisyonumuzu verdik işte şu anda.
Bunun canı az.
Uçuyor adam. Oha.
Ay. Bam.
Ya.
Burada burada iki kişi aldım. Gelin lan buraya.
Ayşegül atacak bize.
Ee, ben sizi e, E'ye basıyorduk.
Sen bizi at.
Bas. O bir süre var ya, şimdi süre bitince E'ye basacaksın.
Tamam. Başka inen var mı? Onlara da bakıyorum.
Kaç para ulan bir kill yazmışlar. <laughs> Aa, biri indi oraya. Nereye indi lan?
o şey, Kerpek çantası.
Abi! Bence bunu yaşayan başka bir ekip yok dünyada ve bu konuda bu konuda bence Abi otuz dört saniye kaldık oyunda ya.
otuz dört saniye.
Bunun ben screenshot'ını alacağım. Kimse kusura bakmasın.
Kimse Ya o sniper götüne sokacağım senin. Geliyorum bekle. Amına koydum çökmüş
Oğlum her taraf takım kaynıyor.
Neredesin sen? Tık lan bir daha. Tık lan.
Koydum seni.
Lan ne oluyor? Abi üç kişi üç kişi vur şunları vur. Beni yumrukluyor, beni yumrukluyor. Amına kodum bu çocuğun kapıya sıkışması lazım onun kafasının ya.
Anladım.
Gayet kafiydi bence.
Abi elinize sağlık ya.
Güzel Sağ ol, sağ
O zaman bir makarnamız yok mu ya?
Güzel bir oyundu.
Ay, ay.
Kafiydi kafi.
Güzeldi abi. Vallahi.
That kid has self-res, you just down, Mike.
Okay.
Just so you know, and his teammates behind me, he's self-resing right here on that corner. If you nade on me, you got. There's self-res. Nice job, dude. God, you're so good. To your left. No! Oh, your left behind you. I thought he killed you.
Those guys on my body. After you kill that guy, he's right on my body trying to burst me.
You're nuts. Way.
Şuradan bir yukarı çıkacağım.
Çıktık mı buna?
Ona çıkıyor muyuz? Buna çıkıyor muyuz?
Çıktım, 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 çıktım.
Bir geliyorum, bekle.
Ee, adam var.
Düştü.
Lan yere indi ya.
Gaz, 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 gaz. Dikkatli ol.
Belamı şey yaptı ya.
Canı çok az burada.
Zıplarsın.
Nasıl öldürdü lan o beni tekte?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Shield'ı da tam açmıştım.
Yok ya benim şu an. Ne yapıyorsun lan? Kanka durmak yerine ateş etseydim belki öldürdün de neyse. Selam. Yok şu an oynayamıyorum hiç.
Kanka ağzımın içine girdi.
Geldi adam geldi.
Önünde adam ya.
Hepsi düştü kanka. Hepsi düştü, hepsi düştü.
Serhat kaldır kaldır. Beni kaldır Serhat.
Biri düştü. E ben seni öldüreceğim kanka ya.
Kapıyı kapatıp tutsana kanka. Dur önünde.
Mermi almam lazım. Neyse triple take de oynarım ya.
Tam önüne çıkacaklar abi.
Yok yok burada burada.
Birisi geldi bir. Arkadan geliyor.
Biri düştü.
Diğeri kamyonun arkasında görüyorum.
yüz kırka kadar damage'i gördüm ya. Bu arada dönüp bende mermi yoktu Split Fire'da, biliyor musunuz? Mermi olsa alırdım orayı.
Ulan adam git. Ay. Oğlum.
Öldüm.
Nick'in gözükmedi ya. Sonra mavi vurdu dedim, ne oluyor?
Allah'ım. Ben de diyorum niye bana sıkıyor?
Oğlum bazen şey göstermiyor. Sıktığım zaman mavi göstermeye başladı. What the fuck diyorum.
Ben diyorum lan niye bana sıkıyor acaba?
Eğim çalışıyoruz.
Değil mi? Değil mi? Tabii çak.
Take, eat that, bitch.
One more, Grandpa.
Grandpa got them all, yes!
Holy fuck!
I got you back.
Hey, that was a no scope with a triple take.
Hadi yirmi beş yirmi beş yapalım.
Ha, airstrike atıyordu.
Aha. Bana mı sıktın sen onu?
Arkanda ben attım Ha.
Amına koyarım ha. Senin amına koy... Amına koyduğumun çocukları.
Evet.
Dur, no scope geliyor.
Merak ettim nasıl vurdu. E, no scope mu?
Sana hayırdır lan? No scope.
Aç lan kapıyı. Aç lan kapıyı.
Reloading.
Düverim lan seni. Seni düverim lan.
Heads up. Care package coming in.
Düştü iki. Düştü üç ve şampiyon. Hadi bakayım. Hadi bakayım, hadi bakayım, hadi bakayım.
Knock one.
Reloading.
Knock one.
Throwing arc star.
Oh, they're all dead. They have a revive.
Oh, there's one behind me.
Kill two, kill two.
Reloading. I am taking fire. Need to recharge my shields.
Shit. Oh yeah. Oh no. Oh my god, he's he's insane. Oh, it's two though.
Oh, slide, dude!
Oh. Yes, Tyler.
Dude, the slide play, man, that was so fucking good.
Ben bu karakterle şimdi aralara gireceğim, öleceğim değil mi? <laughs> İmdat. Bir saniye ya, bir saniye. Bir saniye arkadaşlar. Aa! Ben bu silah Prowler diye düşündüm. Ne nasıl?
Düşme, düştü mü? Düşmüş. Nice.
Mermim yok Ferit.
Ölmedi herif ya. İkisinde de mi yok? Oo.
Yok.
Yumruk. Var armının. Ah be.
Lan!
Helal be!
Let's go lan! Let's go! Fuck yeah!
Abi niye Rauf oluyor böyle şeyler ya?
This is your moment. Now is your time. So prove yourself and rise, rise. Make them remember you.